Hello kids. Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizinle son ünite Nature yani doğa ünitesinden devam ediyoruz. İlk olarak sizinle farklı soru kalıpları öğren- öğreneceğiz. Are there? Is there? Gördüğünüz üzere her ikisi de var mı diye soruyor. Şöyle bir geriye dönüp hatırlarsak biz bir şeylerin var olduğunu söylerken there are ya da there is kullanıyorduk. Peki çoğulların varlığından bahsederken there are, tekillerin varlığından bahsederken there is kullanıyorduk. Peki biz bunu soru haline dönüştürdüğümüzde işte ekranda gördüğünüz şekilde kullanacağız. Are there, is there? Peki is there tekiller için kullanılıyorsa, yani tek olan şeyler için kullanılıyorsa yanına bir a, an ya da one getirmeliyiz. Peki şu an ekranda bir river yani nehir var. Is there one frog? Evet, sorumuzu gördünüz. Is there ile başladı. Yani var mı dedi. Fakat is there olduğu için ardından tekil olan sayımız geldi. One. Is there one frog? Yani bir tane kurbağa var mı? Bakalım cevabımıza. No. There are two frogs. Peki diğer sorumuza geçmeden önce cevabımıza bir bakalım. No. Hayır. İki tane kurbağa var dedim. Fakat dikkat edin, bu sefer there are kullandım. Çünkü sayım değişti. Two, iki dedim. Birden fazla olduğu için, yani çoğul olduğu için there are kullandım cevabımda. Ve frog ne oldu? Frogs oldu. Diğer soruya bakalım. Are there two frogs? Hmm. Sorum bu sefer iki tane kurbağa var mı oldu. Evet. İşte karşılaştırdığımızda soruları iki kurbağa, two frogs kullandığım için sorumda bu sefer başta are there kullandım. Peki bakalım cevabımıza. Yes, there are two frogs. Evet, iki tane kurbağa var.
Mountain, mountain, dağ. Are there bees in the mountains? Dağlarda arılar var mı? Yes, there are. Evet, var. Bu bir kısa cevap. Yes, there are. Is there a bear in the mountain? Dağda bir ayı var mı? Yes, there is. Evet, var. Evet, bu da bir kısa cevap. Yalnız dikkat edin. Çoğul olanda yes, there are. Tek olanda yes, there is. Kısa cevabını verdik. Are there two bears in the mountain? Dağda iki tane ayı var mı? No, there aren't. No, there aren't. Hayır, yok. Dikkat edin, bu sefer olumsuz kısa cevabımı verirken aren't kullandım. Is there a dolphin in the mountain? Dağda bir yunus balığı var mı? No, there isn't. No, there isn't. Hayır, yok. Yine bu sefer olumsuz bir kısa cevap veriyorum. Isn't kullanıyorum. Desert. Desert. Çöl. Evet. Bu soru kalıbını da daha önceden öğrenmiştik. How many are there? Yani kaç tane var? Peki cevap verirken bildiğimiz üzere there is a, there is one ya da çoğul ise there are ile başlıyoruz cümlemize. Örneklerimize bakalım. Yes.
How many camels are there? Camels, tahmin ettiğiniz üzere deve demek. Camels, develer. Bakalım. There is one camel. There is one camel. Bir tane deve var. How many camels are there? Peki ya şimdi kaç tane deve var? There are four camels. There are four camels. Dört tane deve var. Sea. Sea. Deniz. Are there sharks in the sea? Yes, there are. Denizde köpek balıkları var mı diye sordum. Ve kısa cevap verdim. Yes, there are. Evet, var. How many sharks are there? Kaç tane köpek balığı var? There are three sharks. There are three sharks. Üç tane köpek balığı var. Forest. Forest. Orman. Are there two elephants in the forest? Yes, there are. Ormanda iki tane fil var mı? Evet, var. Are there five ducks in the forest? No, there aren't. Ormanda beş tane ördek var mı? Hayır, yok. How many ducks are there? There are four ducks. Kaç tane ördek var? Dört tane ördek var.
Are there eight monkeys in the forest? No, there aren't. Ormanda sekiz tane maymun var mı? Hayır, yok. How many monkeys are there? There is one monkey. Kaç tane maymun var diye sordum. Bir tane maymun var dedim. Ve dikkat edin, there is ile başladım. Çoğul olsaydı there are ile başlayacaktım. Cave, cave, mağara. How many bears are there in the cave? There is one bear. Mağarada kaç tane ayı var diye sordum. Ve bir tane ayı var diye cevap verdim. Evet, şimdi alıştırmalar yapacağız. Page one hundred fifty-one, sayfa yüz elli bir. Listen and match the related animals, numbers and places. Dinle, ilgili olan hayvanları, sayıları ve yerleri eşleştir. Hadi başlayalım.
A. There are eighteen frogs in the river. B. There are four bears in the cave. C. There are nine kangaroos in the desert. D. There are fifteen pandas in the forest. E. There are eleven sharks in the sea.
Evet, bir kez daha dinleyelim. Dikkatli dinleyin ve geçen sayıları, hayvanları ve öğrendiğimiz yer isimlerini anlamaya çalışın.
A. There are eighteen frogs in the river. B. There are four bears in the cave. C. There are nine kangaroos in the desert. D. There are fifteen pandas in the forest.
E. There are eleven sharks in the sea.
Evet, dikkat ettiyseniz A, B, C, D, E ile gösterilmiş olan hayvanları sırayla bize söyledi. Siz de videoyu tekrar geri alarak dinleyebilirsiniz. Hatta videoyu her defasında durdurarak kendinize zaman kazanabilirsiniz. Şimdi biz cevapları yapalım. A, yani A olan resimde şu cümleyi kurdu. There are eighteen frogs in the river. Evet, nehirde on sekiz tane kurbağa var. Ve kendi de zaten işaretledi. Şimdi B resmine geçelim. B. There are four bears in the cave. Bear resimde gördüğümüz gibi ayı demekti. Cave mağara. Mağarada dört tane ayı var. Peki o zaman evet, dört ve mağara ayı ile eşleşti. Şimdi C resmine geçelim. C. There are nine kangaroos in the desert. Kangaroos, kanguru demek. Desert, çöl. Çölde dokuz tane kanguru var. Peki öyleyse kanguru dokuz ve çöl ile eşleşti. D. D resminde şu cümleyi duyduk. There are fifteen pandas in the forest. Forest, orman demekti. Ormanda on beş tane panda var. Peki öyleyse panda on beş ve orman resmiyle eşleşti. Ve son olarak E. E resminde there are eleven sharks in the sea cümlesini duyduk. Sea deniz demekti. Denizde on bir tane köpek balığı var. Peki son olarak köpek balığı da on bir ve deniz resmiyle eşleşti. Okey. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Take care. See you soon.